Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Şu an kimse dinlemiyor, izlemiyor beni. İleride izleyecek olanların hepsine saygı ve muhabbetlerimi sunuyorum. Bu akşam tasavvuf hakikatlerine dair iki tane kutlu nefes seçtim. Şimdi onları izah edeceğiz. Birincisi Kenan Rıfai Hazretlerine ait. İsmi Gel ey Derviş. Kenan Rıfai hakkında kısaca bilgi verecek olursak, Kenan Rıfai bin sekiz yüz altmış yedi galiba, bin sekiz yüz altmış yedi Selanik doğumlu. bin dokuz yüz elli İstanbul vefatı olsa gerek. E, tekkesi Hırkayı Şerif civarında bir yerdeydi. Tekke ve zaviyeler kapatıldıktan sonra orada evinde e, Aksu Feyzi'ne devam etmiştir. E, birçoklarının eleştirdiği birisidir. Çünkü o e, şalvar, cübbe, takke şeyine uymayan birisidir. Cumhuriyet'in modern e, giyimini kabul etmiştir, öyle giyinmiştir. E, Dervişan'ın çoğunluğu kadındır. Başlarında da Samiha Ayverdi gelir. O şeydeki tesettür dediğimiz şeylerde çok bu geleneksel şeyde pek uymaz giyim olarak, onun için eleştirilmiştir. Eleştirilere rağmen de yolu sürmüştür. E, türbesi de Merkez Efendi Camisi'nde, camisinin e, haziresindedir. Yani şeyde, mezarlıkta değil de ayrı bir bölümdedir. E, ana avluya girince sol taraftadır. Mezarlıktan ayrı bir yerdedir. E, şimdi onun nutku şerifini anlam açık zaten de okuyalım. Bunu şeye diyor. Aslında bir e, sözleşme. Derviş olmak isteyenlere uyulması gerekli şeyleri anlatıyor. Hem kendisine müracaat edenlere hem de daimi olarak şey yapıyor. Gel derviş, seninle bir sözleşelim diyor. Garibiz bu dünyada, bunu bilelim. Yani derviş olmak istiyorsan ya da derviş isen garip olduğunu bu dünyada bileceksin. Biz garibiz. Bize rağbet eden azdır. Dünyayı böyle basit şekilde yaşayıp gideceğiz diyor. Yüksek makamlarda çok e, dünyalıklarda gözün varsa dervişlik yolundan diyor tez zamanda ayrıl. Ya da düşün, takas et yani. Dünyanın derviş zaten fakir demektir. Fakir de Allah'a karşı fakir.
Ya o yolu, yolu seç ya ehli dünyanın yolunu seç. Bunu diyor. Gönülden hubbu dünyayı silelim. Gönlünden dünya sevgisini sileceksin. Yani nefret mi edeceksin? Hayır. Fakat dünyada şunun da olsun, <coughs> şu makamı gelelim falan gibi bu sevgileri sileceksin. Ondan sonra cihan köprüsünü, bu dünyanın bir cihan bir köprüdür. Hoş geçelim, üzerimizde ağırlık olmadan geçelim. Bu nefsin yüceliğinden inelim. Burak'ı aşka yoklukla binelim. Bu nefs çok tehlikeli bir şeydir. Çok şey ister. O güçlendikçe ruh zayıflar. Günümüzün insanı, eski insanlar da öyleydiler. Hep egolarını yükseltici, güçlendirici şeylerin peşinde koşarlar. Mal peşinde, makam peşinde, şan şöhret peşinde. Bunlar diyor, Burak yani miraca çıkacaksak eğer diyor, Hakk'a yükseleceksek, bunlar hubbu dünya ağırlık yapar, yükselemeyiz, çıkamayız. Onun için bundan da diyor vazgeçeceğiz. Vazgeçersen gel. Vücudu iklimini seyran edelim. Yakıp benliği illallah diyelim. Bu vücut iklimini bir seyran edelim, biz e, gözetelim. <clears throat> Neler var, neler yok. <clears throat> Bu benlik dediğimiz, nefsi emmare dediğimiz, ego dediğimiz şey diyor bir yakalım, ondan bir illallah diyelim. Ondan bir kurtulalım. O bizim başımızın belası. Yakışmaz dönmek ikrardan bilelim. Yani bir gönüle ikrar vermişsen, bir mürşidin elini tutmuş isen, tasavvuf yoluna girmiş isen, ben dünyayı sildim, ben Allah yolunda ilerleyeceğim demiş isen, bu ikrardan dönmeyeceksin. Elest'te verilen sözde gidelim. Elest'te ne denilmişti? Elestü bi Rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim demişti Allah. Bütün ruhlara. İnsanlar da beli, bela demişlerdi. Sen bizim Rabbimizsin. Kabul etmişlerdi Rabbliğini. O verdiğimiz söze diyor, burada da mürşide verdiğimiz sözde devam edelim.
Hudadan korkmayan gönlü nidelim. Yani Allah'tan korkmayan gönlü biz ne yapalım? Burada bir ere ikrar edelim. Yani ehli dünya insanların malı, mülkü, şanı, şöhreti arttıkça Allah korkusu artar. Şey azalır, yok olur neredeyse. Yani güçlendikçe canavarlaşırlar. Şu an güncel olarak mesela bir devletin Gazze'de yaptıklarını görüyoruz. Arkasında süper güçler var. Çoluk çocuk demeden öldürüyorlar. Ee, biz de diyor böyle güçlü olmayalım. Bu Allah'tan korkmayan gönüllerden uzak duralım. Burada bir ere ikrar verelim. Er kim? Er, e, irşat yetkisine sahip olan, işte ki Kenan Rıfai gibi, onun ders aldığı mürşitleri gibi, işte Abdülkadir Geylani, Mevlana gibi zatlara diyor ikrar verelim. Onların gönlüne gönlümüzü katalım. Erin etrafını bir hoş gezelim. Tavafı veçine biz can verelim. Bu ikrar verdiğimiz e, mürşidi kamilin etrafını diyor bir hoş gezelim. Ona hizmet edelim. Ve çine onun yüzünün tavafına can verelim. Yani onun yüzünü görmek için e, canımızı verelim. Bugünlerde mesela şey var. Bu hafta şey haftası <coughs> gidenler göreceklerdir. Mevlana'nın Vuslat gecesine İran'dan, Balkanlardan, Japonya'dan, Türkiye'nin değişik yerlerinden on binlerce insan gelecektir. Onun haki payına yüz sürmeye, onun makamına yani durmaya, eğilmeye geleceklerdir. Ben de her sene giderdim. Bu sene sağlık nedenleriyle gidemiyorum. Gidecek kardeşlerim var. Onların da heyecanlarını gözlemliyorum. Onların diyor, yani biz onların makamına yüz sürüyoruz. Ve Çin'i görseydik keşke. Budur dünyada kar ancak bilelim. Dünyada kar ancak insanı kamilin kapısına yapılan hizmettir. Diyelim Allah Allah hu diyelim. Yani Allah herkese on yedi Aralık günü saat dörtte Hazreti Mevlana'nın türbesinde hu diyenlerden eylesin. O hu çok güzel bir hu'dur.
Hesaba nefsimiz her gün çekelim. Bu nefsi her gün hesaba çekelim. Hesaba çekerken de adaletli olalım. Hep nefsimizden yana çıkmayalım. Ne istersek onu tartı verelim. Nefs sürekli haklıdır. Hiç haksız olduğu görülmemiştir. Fakat ona böyle acımasızca ya da adilce baktığın zaman <coughs> dersin sen <coughs> burada kendi nefsine bir şey çıkıyorsun. Bu ayıp, bu bizi yolumuzdan döndürür. Bu dünyada hesap, bu dünyada hesabımız keselim, ölelim. Kenan ölmezden ölelim. Bu dünyada hesabımızı keselim diyor. Yani bu dünyayla. <coughs> Şimdi yaşı ellinin üstüne geçmiş olan herkes beni diyenlerden birçok şey yaşamışlar. Hepsi geçmiştir. Hiçbirisi kalmamıştır. Bir ırmak gibi gelir geçer hayat. Bir gece dişin ağrımıştır, çok acı çekmiştirsin fakat sonra onu unutmuştursun. Bir gece yar ile güzel bir gece geçirmiştirsin, mutluluktan ölmüştürsün. O da geçmiştir. Yani geçtikten sonra diş ağrısıyla öbür gece aynı oluyor. Onun için bu dünyanın boş işleriyle uğraşmayalım diyor. Nefsimizi bu dünyanın lezzetlerine karşı öldürelim. Kenan kendisine diyor, Kenan ölmez. Yani burada şey var, hadis-i şerif var. Ölmeden evvel ölünüz. Mutu kable entel muti. Bunu kendi nefsine söylüyormuş gibi yapsa da Kenan Rıfai Hazretleri, yola gireceklere de nasihat olarak söylüyor. Bir anlamda da diyor ki, geleceksen diyor bunları bilerek gel de beni de yorma. Gelmişlere de diyor ki ya e, şunun bunun peşine koşarak bizi de diyor üzme. Kenan Rıfai Hazretleri zor zamanlarda mürşitlik yaptı. E, Cumhuriyet yeni kurulmuştu. Daha sonra tekke ve zaviyeler kapatıldı, yasaklandı bazı nedenlerden dolayı. Fakat Hazretleri şeyi kapatmadı. E, şu lafı dedi. Evladım dedi, tekkeler kendilerini kapatmışlardı zaten evvelden dedi. Bu lafı Ahmet Avni Konuk da der. Yani kapatmışlardı kendilerini der yani. Fakat yolu kapatmadı. Yoluna devam etti Kenan Rıfai Hazretleri ve zor zamanda. Ee, bir sürü işte İspiyoncunun, gammazcının, fitnenin, fesadın olduğu zamanda yolunu kapatmadan sürdürdü.
Allah rahmet eyle, bizler de feyzinden müstefid eyle. İkinci Nutku Şerif'te Virani babadan bir Nutku Şerif. <clears throat> Bu da kısa bir şey. Virani hakkında bilgi verelim. Virani on altıncı yüzyılda yaşamış bir ozanımız. Doğum yeri bugün Yunanistan'da olan Eğriboz Adası. Ee, çok iyi bir eğitim aldığı anlaşılıyor eserlerinden. Osmanlıcası güzel, Arapçası, Farsçası güzel. Dini eğitimi de güzel aldığı görülüyor. Necef'te uzun yıllar Hazreti Ali'nin türbesinde hizmet yaptığı da biliniyor. Balkanlardaki tekke ve lerde de görev yaptı. Oralarda da irşat görevlerinde yaptı. Ee, Karlova şehrinde bir türbede vefat etti. Yani Hakkari Karlova değil, Delorman'da, bugün Bulgaristan'da olan bir Karlova'da e, vefat etti. Virani Baba'nın özelliği yedi, e, Bektaşilikte yedi ulu ozan vardır. Bunların sözleri kutsaldır. Onlardan birisi sayılır. Diğerleri kimdir derseniz aklımda kalanları söyleyeyim. Seyyid İmamettin Nesimi bir, Pir Sultan Abdal iki, <coughs> Fuzuli üç, <coughs> Kul Himmet dört, Yemini beş, Virani altı, yedinciyi hatırlayamadım. Bunların sözleri kutsal sözlerdir. Bunlar da yedi ulu ozandır. Virani de onlardan birisi sayılır. Ee, Balum Sultan'dan el almıştır. <coughs> Hurufi olduğunu söyleyenler de vardır. Fakat kesin kaynaklara dayandırılamıyor. Bu konuda en iyi çalışmayı Abdülbaki Gölpınarlı yapmış, en azından şeye, ilmi bir temellere dayandırarak. E, Aruz vezninde de şiirleri vardır. Fakat halk arasında yaygın olan şiirleri, nefesleri diyelim artık, şiir demeyelim, hece vezninde olanlardır. E, bizim de şimdi okuyacağımız nefesi hece vezninde olan bir şeydir. Bir hal anlatımı var.
İnsanın kendi seyri sülûkunu ta şeyden yani la mekandan bu ana kadar anlatıyor. Aynı zamanda insanı da anlatıyor. Şöyle diyor: La mekan ilinden geldim cihana. Arar iken ehli cana eriştim. Elden ele kabdan kaba süzüldüm, katarlandım, doğru raha eriştim. İnsanoğlunun ruhu bedenle birleşince bir varlık kazanır. Doğmadan evvel ruh vardır fakat la mekandadır. Yani bizim sınıflandıracağımız, tanımlayamayacağımız bir e, mekanda değildir. Ruh müberradır. Ne olduğunu tam bilmiyoruz. Ruhun zaten ayette de var. Sana ruhtan sorarlar, de ki o Rabbinden bir sırdır. Ben diyor mekanın olmadığı bir yerden geldim bu cihana. Bu cihanda mekan var. Can ehline eriştim. Bedenimle, ruhumla buluştum. Elden ele, kabdan kaba süzüldüm. Katarlandım, doğru raha eriştim. Bir sürü istilahat geçirdim. Halden hale geçirdim. İşte molekül, atomdum, molekül oldum, moleküldüm, işte hücre oldum, şu oldum, bu oldum. Diğer gelecek kıtada da aynı şeyi anlatıyor. Yani insana gelene kadar, dünya kadar evreden geçiyor insan. Şey, o varlık. Bir gerçeğin eteği eleğinden elendim. Yani hakikat beni elekte eledi. Beli dedim, evet dedim. Doğru dedim, kabul ettim. Onun Rabbiliğini, onun mürebbiliğini belisine belendim. Doğruluğuna, onun şeyine belendim artık diyor. Arşı kürsü yaradandan dilendim. Adem olup erkanına eriştim. Bu hallerden geçtikten sonra insan olup onun erkanın bir anlamı şeydir, terbiyedir, uymadır, kurallardır. Onun Rabbini kabul ettim, bir erkanına eriştim. Ondan sonra ne yapmış? İhlas kemendini aldım elime. İhlas, samimi, dürüst bir şekilde o kemendi elime aldım. Marifette bir yol geçti önüme. Hakikatte su bağlandı gönlüme. Katreydim bir ummana eriştim.
Ee, dört kapı tarikat, dört kapı kırk makamdan ibarettir. Bu kapılar nedir? Şeriat, tarikat, hakikat, marifet, hakikat. Burada iki e, kapıdan bahsediliyor. Marifet ve hakikat. Çünkü şeriat kapısını geçmiş zaten. Bu namaz, oruç onları halletmiş. Nefsini ıslah etmiş ihlaslı bir şekilde. Marifete eriştim. Bir yol geçti önüme. Bir yola girdim. Hakikate ulaştığımda gönlüme hakikatin su bağlandı diyor. Yani Deryayı Nuru Muhammedi'den bir şey bağlandı. Sonra ben bir damla idim. Yani bir insan bir damlayken birdenbire ummana eriştim. Şöyle söyleyelim. Fırat Nehri bir sürü damlalardan oluştur. Fakat o damlaların hiçbirisinin ismi cismi bilinmez. Katre damla demektir. Fırat olur. İnsan da bir kişisin işte, benim adım Adem, Adem'im. Fakat Mevlevi oldum dedim, o benim katreliğim ummana dönüşür artık. Ben yok olurum. Olduğum yerin adıyla var olurum. Onu kastediyor. Ben diyor bir katreydim, bir ummana eriştim. Yani hakikate vardım ben diyor. Yolcu oldum, Cenambul'a göz aldım. Ya bu tasavvuf yolunda yolcuydum, talip idim. Cananı buldum, göze aldı, göz aldım diyor. Baktım, bakıldım. Üstad olup gerçeklerden söz aldım. Aynı zamanda üstad da oldum, öğretmen, öğretici de oldum. Gerçekleri de halka anlattım, irşad ettim. Hey gaziler, geç eriştim, tez aldım. Canım arz ettiği cana eriştim. Hey gaziler derken diğer yol mürşitlerine diyor, geç eriştim diyor. Yani çok zaman geçti benim olmam için. Birdenbire olmadım. Fakat diyor tez aldım. Yıllar geçti, yıllar geçti ama tez aldım. Canımın arzu ettiği, yani ruhumun arzu ettiği ruha eriştim. Vasıl oldum, buluştum, eriştim, vasıl oldum diyor, vuslat eriştim.
Sonra Virani sözleri gevherler piri imzasını atıyor. Doğrudur, Virani ve onun gibi insanların sözleri inci mercan, mücevher kıymetindedir. Öyle olmasa dört yüz senedir yaşar mı şu nefes? Divanı da var. Dost elinden içtim abı Kevser'i. Yani herkes Kevser suyunu, Kevser şarabını ister. Ben diyor bunu mürşidim, pirim içirdi bana diyor. Evliya, enbiya hakkın mürseli, yüz sürü ben şah-ı merdana eriştim. Bütün evliyalara, resullere, hakkın e, enbiyalara yani nebilere, hakkın resullerine yüzümü sürerken, yüzümü sür, yüz sürü ben, onlara da yüzümü sürdüm. Şah-ı Merdan'a eriştim. Yani Şah-ı Merdan dedi İmam Ali Kerremallahu Veçhe. Ee, burada bitiyor Virani'nin de Nutku Şerifi, nefesi. Biz de bugün biraz uzatmışız, yirmi dakikayı geçmiş. Ee, dinleyenlere teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Dinleyeceklere de ne diyelim, Virani'nin ve Kenan Rıfai'nin sözlerinden feyiz almalarını temenni ediyorum. Kendime bir pay çıkarmıyorum. Ben sadece nakledeceğim. Kendimden bir şey katmıyorum. Sözün sahibi onlardır. İnci Mercan'ın sahibi, sahibi onlardır. Herkese iyi akşamlar, mutlu günler, sağlıklı, esenli, esenlik içinde bir ömür diliyorum. Hoşça kalın.